Merhaba arkadaşlar, FenBil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Gamze. Bugün 10. sınıf konusu olan katlı oranlar kanundan bahsedeceğiz. Bir önceki videoda kütlenin korunumu kanunu ve neyden bahsetmiştik? Sabit oranlardan bahsetmiştik. Bugün katlı oranları da anlatıp bunlarla ilgili, yani kütlenin korunumu kanunu, sabit oranlar kanunu, katlı oranlar kanunu ile ilgili karışık soru çözümü yapacağız. Bunu da ayrı bir video halinde atacağım. Buradaki gördüğünüz arkadaşlar notları Instagram sayfamızda bulabilirsiniz. Lütfen FenBil Akademi'ye abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, katlı oranlar kanunu nedir? Basit ve yalın anlatacağım arkadaşlar. Buradaki notu okumuyorum. Bakın, iki tane bileşik olacak. İki tane bileşikte iki tane atom olacak. Yani XY formatında olacak. XYZ formatında olmayacak. Bu iki atom cinsi birbirine benzeyecek. Yani XY ise burada da XY'ler olması gerekecek. Yani A ve B'ler olmayacak. Bakıyorum, iki bileşik iki tane atomdan oluşmuş, iki tane elementten oluşmuş. Katlı oran dediğim şey, birinci elementlerin sayısını eşitlediğimde ikinciler arasındaki oran bana katlı oranı veriyor. Yani ne demek istiyorum? Bakın, PB kurşun. Bu kurşun burada 1 molken burada kaç mol? 2 mol. Ya da siz tane gibi düşünün. Tane değil de o. Burada arkadaşlar 1'e 2'yi gördük mü? Bunları eşitlememiz gerekiyor. Ben burayı 2 ile çarptım. Burayı 1 ile çarptım. Kurşun 2 çarpı 1, 1 çarpı 2'den 2'ye 2 eşit oldu mu? Oldu. Birinci elementler eşitken ikinciler arasındaki orana ben ne diyeceğim? Katlı oran diyeceğim. Yani 2 ile 2'yi çarptım. 4. 1 ile 3'ü çarptım. 3. Bunun katlı oranı nedir? 4 bölü 3'tür. Bakın yine iki tane bileşik, tamam. İki tane atomdan oluşmuş, tamam. Atomların cinsi birbirine benziyor. İkisi de karbon oksijenden oluşmuş, tamam. Birinciler eşitken ikinciler arasındaki orana biz ne diyorduk? Katlı oran diyorduk. O zaman zaten karbon burada 1, burada da 1. O zaman burada bir eşitleme yapmaya gerek yok. İkinciler arasındaki oran yani 1 bölü 2 bana neyi verecek? Katlı oranı verecek. Yine bakıyorum, o zaman ne yapmam gerekiyor? 2 ise burası 1 ise buraya 2 ile çarparım. 2x 2x eşitlendi mi? İkinciler arasındaki oran bana neyi verecek? Katlı oranı verecek. Burada 1y var. Burada da 2 çarpı 3'ten genişletiyorum. 6y var. Buradaki katlı oran 1 bölü 6'dır. Bu kadar basit. Fakat şunlara dikkat edeceğiz. Yani biraz önce demiştim ya, hani x, y ise x, y olacak, format atomlar aynı olması gerekiyor. Burası arkadaşlar oksijense burası da oksijen olması gerekiyordu. Burası kükürtse burasının da kükürt olması gerekiyordu. O zaman böyle bir durumda katlı oran aranmaz.
Yine şuna dikkat edeceğiz. Birincileri eşitleyelim. 2 ile genişlettim. 2, 2 var mı? Var. O zaman ikinciler arasındaki oran 2 bölü 2'den 1 geliyor. Eğer cevap 1 çıkarsa bu bir katlı oran değildir dememiz gerekiyor. Peki 2 çıksaydı ya da 3 çıksaydı bunda da katlı oran değil midir diyecektim. Hayır. 2 çıksaydı 2'ye 1 oranı vardı. Burada 1'e 1 olduğu için 1'i katlı oran olarak saymıyoruz. İki cins elementten fazla oluşmaması gerekiyordu. Hani demiştim ya X, Y formatında olması gerekiyor. Bakın burada 1, 2, 3 tane element var. 2 ve üstü element sayısı olursa onda katlı oran aranmaz diyeceğiz. Bu 3 durumda katlı oran yoktur. Evet, bunlarla ilgili sorular var arkadaşlar. Zaten soru çözümünü ayrı bir videoda anlatacağım. Bakalım nasıl sorular varmış. Yukarıdaki grafiğe göre birinci bileşenin formülü X2Y'dir. Bakın birincinin formülü X2Y'miş. İse ikincinin formülü nedir demiş. Şimdi ben buraya baktığımda X'in kütlesi Y'nin kütlesi demiş. 1'e baktığımda arkadaşlar hemen bakın şurası 1. Şu noktada ikinci bileşik. İkinci bileşiğin formülü soruyor ya, buradaki A ve B'yi bulacağız şimdi. Ben bunu pay ve payda şeklinde yazıyorum. 2 tane X var, 2 mol. Burada da 1 mol Y var. Gelip birinci bileşikteki sayıları okuyorum. X kaç gram? 1 gram. Y kaç gram? 8 gram. O zaman buradan X 0,5 gram gelirken Y matematiksel anlamda kaç gram geliyor? 8 gram geliyor. X ve Y cepte. Şimdi ikinci bileşiği yazacak olsam ben şöyle yazmayacak mıyım? A çarpı X, B çarpı Y. O da neye eşitmiş bakın. X kaç grammış? 2 grammış. Y de 32 grammış. 2 bölü 32. Ben X ve Y'yi biliyorum. Yerine yazarım. A ve B'yi bulursam bileşiğin formülünü bulmuş olurum. Hemen yazayım yerine. Bakın şuna ne alacağız? 0,5 gram. Şuna ne alacağız? 8 gram. Buradaki artık matematik işlemi. Bunu buna bölsem 4 diye düşündüm. Bunu buna bölsem 2. 2 ile 0,5'i çarpsam ne oluyor? A oluyor. Buradan da zaten B geliyor. A B'ye ne oluyor? Eşit oluyor. Böylelikle arkadaşlar bu formülün, basit formülünün XY olduğunu ne yapıyorum? Bulmuş oluyorum. 1'e 1 gibi düşünün. Aşağıdakilerden hangi bileşik çiftlerinde katlı oran yoktur demiş. Hemen bakalım. Birincisinde var mı? Ben burayı 2 ile genişletirim. 2x'e 2x. O zaman bakın y'ler arasındaki oran ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Bunda var. Karbonlar zaten eşit. O zaman buradaki ikinciler arasındaki oran bakın 1'e 2'yi gördünüz mü? Katlı oran var. Birinciler zaten eşit. İkinciler arasındaki oran bakın ne? 2 bölü 1. O zaman katlı oran var. Birincisi 2 ile genişlettiğimde 2x'e 2x. Y'ler de bakın 2'ye ne geliyor? 2 geliyor. Aa, 1 çıktı. 1 olursa katlı oran yoktur diyoruz. Yine buraya bakalım. 3 ile genişlettim. 3'e 3 x'ler eşit. Hidrojenler arasında yani ikinci elementler arasındaki oran 1 bölü 6'dır ve bir katlı orandır. Evet, tablo sorusu. Yukarıdaki tabloya göre soru işareti olan bileşiğin formülü nedir demiş. Aynı arkadaşlar oradaki grafik sorusu gibi biraz önceki. Şimdi bana birinci bileşiğin formülünü vermiş X, Y. Ben bunu pay ve payda şeklinde X ve Y şeklinde yazdım mı? Bakın bana bilgileri de vermiş. 33'e neymiş? 8'miş. Şimdi ikinci bileşiği ben bilmiyorum şu soru işaretine. Oraya A ve B diyeyim. X, A, Y, B. Oradaki A ve B'yi bulmaya çalışıyoruz. A, X iken B, Y pay ve payda şeklinde yazdım. Burada zaten X ve Y belli. X 33 gramken Y kaç gram bakın 8 gram. Bu cepte zaten. İkinci bileşiğin gramı kaçmış? X'in gramı 33 grammış. Y'nin gramı neymiş bakın 16 grammış. X ve Y yerine yazarım. X buradan kaç gram bakın? 33. Y kaç gram? 8. Matematik işlemiyle buradaki A ve B'yi bulurum. 33 33'ü götürdü. Bu da bunun iki katı. İçler dışlar çarpımı yaptım. 2A eşittir B. A'ya 1 dersem B'ye ne diyeceğim? 2 diyeceğim. Yani bunun basit formülü bakın neymiş bileşiğin formülü? X, Y 2'ymiş. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.